Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapacağız? Bugün sizlerle birlikte e, Minecraft'ın e, Minecraft'ın Minecraft'ta serimiz vardı arkadaşlar. Onu devam ettiriyoruz. Siz tabi e, istemiştiniz. E, Speed Builder sattım. E, ondan sonra geldi. Şimdi tabi değişik bir mod pack kullanıyoruz. Pack yani kaynak paketi kullanıyoruz. Bir tane arkadaşımın yaptığı e, modpack kullanıyoruz. Sizce bu pack'le mi devam edeyim yoksa e, yani siz alışamadıysanız yani normal pack'le yapabilirim. Ama bence bu pack daha güzel, fırının, crafting table'ın falan yeri. Neyse şimdi arkadaşlar e, biz biliyorsunuz e, köyde e, tavuğumuz vardı, Buruş. Merhaba. Merhaba. Selamünaleyküm Buruş. Evet. Biliyorsunuz bizim vardı. Bir tane tavuğumuz vardı. E, tavuğumuzun adı da Buruş'tu. Biz bu e, Buruş'la ikimiz e, burada Buruş'la ikimiz e, şeyde kalıyorduk. E, Buruş'la ikimiz e, kiralık evde kalıyorduk. Biz kiradaydık arkadaşlar. E, bir de karakterim değişmedi. Yani karakterim değişmedi. Sadece böyle modpack'te böyle oluyor. Neyse. E, şimdi o yüzden arkadaşlar e, biz e, kirada yaşıyorduk bu evde. E, kiraydı. Mesela zümrütlerim de gitti. Zümrütümü şeye verdim. Tabii arkadaşlar çaktırmayın. Hikaye uydurmaya çalışıyorum arkadaşlar. E, artık hikayeli yapacağız. Evet. E, mesela biz burada kirayı yapıyorduk. Hatta e, iki tane zümrütümüz vardı. Bir tane zümrütümüzü e, şeye verdik. Köylüye verdik. E, bir, bir zümrüt de kalınıyordu. E, bir zümrüt de zaten dolar gibi bir şey yani. Bir zümrüt be, o bin lira falan. Neyse evet, o yüzden şimdi bu kiralı evden e, kendimize yeni bir ev inşa edeceğiz. Ve artık o evde kalacağız. Artık kiradan kurtulacağız. Ve artık <laughs> evet, şimdi gidip söylemeye gidiyorum ben. Tarlamızı büyüttük. Tarlamızı buradan. Evet. Abi evin sahibi, şuradaki evin sahibi sensin değil mi? Şuradaki evin sahibi sensin değil mi? Tamam. Ee, işte ben artık o evden ayrılıyorum. Kendi evimi inşa edeceğim. Tamam. Hadi görüşürüz. Görüşürüz dedi o da. Evet şimdi bu evin e, şu evin sahibi olan adama görüşürüz dedik. Ve şimdi kendi evimizi yapmaya hazırlanıyoruz arkadaşlar. Tarlamız burada. Ee, tarlamız burada. Abi siz ne yaptınız ya? Hem şu.
Abi abi lan bu çıktı. Abi gerek yok size. Anladım, bu da gelmeye başladı. Yürü git lan sen. Oğlum git sen git ya. Kaç ya. Hızlı hızlı kaçıyordun hani. Ama bu çevresinde ne oluyor? Sen niye buradasın? Kardeşim bak gider misin? Oha. Oğlum ben atayım o zaman yumurta. Yumurta atayım. Lan çıkamıyorum ki. Şimdi inekleri vuruyorum. İnekleri vuruyorum. Neyse tamam. Lan ikisi buraya gelmiş. Yürüyün gidin lan. İğrenç bir yerdi. Neyse. Şimdi kendi evimize yerleşiyoruz arkadaşlar. Kiradan kurtuluyoruz. Tabi buruşu orada bırakacağımı sanmayın. Şu an yer geziyorum. Yer beğeniyorum. Mesela bu köye yakın olsun. Çünkü e, başımıza bir şey gelirse köye gitme ihtimalimiz, yani oradaki insanlardan yardım edebiliriz. Oradaki insanlardan yardım isteyeceğiz. Ve kendi evimize sonunda yerleştik. E, yani çok mutluyum. E, gene küçük bir ev yapacağım. Çünkü o kadar param yok. Odun alacak param yok. Şu an odunla yapıyorum. Odun alacak param yok arkadaşlar. O yüzden odun alacak param olmadığı için e, evi biraz küçük yapıyorum. Evin önünde bir tane deniz var. Ya, havuz, küçük göl. Onunla belki yüzebilirim birazcık. Kafamı dağıtıp yüzebilirim. E, anca o bir tane zümrütte sadece e, iki stek alabiliyoruz. İki siteyi de e, kaza kaza kazanabiliriz. Ağaç, ağaçları zümrüt vererek kazanıyoruz. Ağaçları zümrüt vererek kazanıyoruz arkadaşlar. E, mesela e, ben bir tane köylüye mesela şey verdim. E, bir tane şey verdim diyelim. E, zümrüt. O bana e, ağaç kazmamı izin veriyor. Çünkü bu ağaçlar onların. Hatta bir stek yeter ya. Zaten dört kat oldu ev. Aa, üç, üçüncü katı bu. Yok. Şimdi dördüncü katını yapıyoruz. Bekle. Evet. Dördüncü katına geçelim mi? Aa, geçtik. Evet şimdi e, tabii e, bunu kırıyoruz. E, bu kadar değil. E, bu kadar yükseklikte olmayacak. Dört kat olacak. Dört kat derken yani dört tane odun üst üste. Evet ben önceden vermiştim zaten zümrütü. Videodan önce vermiştim zümrütü. O yüzden e, kazabiliyorum ağaç. Ben önceden zümrütleri verdiğim için. Ben önceden zümrütleri verdim video için. E, o yüzden ağaç kazmaya ihtiyacım olabilir. E, sadece e, biraz ağaç kazabiliyoruz. E, bana yetecek kadar. Yettikten sonra fazlası için uğraşmıyoruz. Beyaz odun kazmak istedim de. Yok herhalde, o zaman siyah odun kazalım. Bir şey olmaz. Her yerde siyah odun.
Evet. İstediğimiz ağaçları kazabiliriz. Mesela mantar ağacı diye bir şey vardı galiba. Ee, onu kazabiliyoruz. Evet. Stick düştü. Neyse. Şimdi arkadaşlar e, ben parayı verdim. E, bunları bunu buraya koy. Bunu da buraya koy. Bunu buraya koy. Bunu da buraya koy. Evet. Şimdi biraz değişik olacak ama hadi bakalım. Kömür var mıydı bizde? O zaman şey e, şeyleri eritip kömür yaparız ya yoksa. Tavuğun buruşu da alıp geleceğim. Evet. Otu görünce bitki işte. Şimdi burayı kaplayacağız. Belki yetmez. Yeter belki ama. Yanlış koyduklarımızı sonra kırarız. Oo, bu sırada hiç yanlış koymadım. Şuraya pat. Arkadaşlar bundan sonra hep Minecraft gel videolarının gelmesini istiyor musunuz? Yazın gelmesini istiyorsanız. Ve arkadaşlar YouTube Stüdyo'dan bana e-postayla bana mesaj geldi. Ee, Eylül ayındaki, yani geçen ay, Eylül değil, Kasım'dan önce ne geliyordu ya? <laughs> Ayları unuttum. Ee, Kasım'dan önce ne geliyordu? Ekim. Kasım'dan önce Ekim geldiği için Ekim'le alakalı şey, bir de gidip yatalım. Zaten şey gerek yok arkadaşlar. Sadece yatıp kalkacağız. Ee, buruş. Buruş. Oğlum. Ne yapıyorsun? Şimdi uyuyoruz. <laughs> Ne yazdım ya? Selamünaleyküm. Seni besleyeyim biraz. Hop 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 hop. Neyse tamam artık. Sen burada dur, ben geleceğim. Aa dur, yatağı da kazan. Yatak yoktu değil mi? Var mı var mı? Boşuna. Aa zümrütü alalım. Buradan gerekli eşyaları da alıp gideceğiz. Vagon, ray falan. Güçlendirilmiş. Ben şu yatağı alayım evladım. Lan. Bundan sonra tek Minecraft'a yönelik e, videolar gelecek. Ama siz baya baya isterseniz e, başka videolarda gelebilir. Şimdi ben e, burada yeterince ağaç kazabilirim. Yettikten sonra ağaç kazamıyorum. Anca zümrüt vermem gerekiyor. O zümrütte bir tanesi bu. E, kendime demir zırh da yaptım. Çektim. E, o yüzden gelişeyim yani. Gelişeyim. Geliştik arkadaşlar, biz gelişik. E, odun kömürü için de kazabilirmişim. Köylüyle konuştum. Abi bir şey diyeceğim. E, odun odun kömürü için de ağaç kazabilir miyim? Tamam dedi. Aslında ha diye başlayınca hayır diyecek gibi düşündünüz ama hayır. E, onun onların dilleri var, tamam diyor.
Evet. Biraz saçma oldu ama arkadaşlar burada işler böyle gidiyor. Ben videodan önce zümrütü veriyorum. Odun kömürü içinde kazanabiliyoruz yani. Değişik bir yer burası. Artık kira istemiyorum. Tabii ev sahibi biraz üzüldü gittiğimi. Çünkü para kazanıyordu hep. Hep para yani beni sevdiğinden değil arkadaşlar. Hep para. Her şey para arkadaşlar. Paradan başka hiçbir şey yok. Her şey para. Odun kömürü için de kazacağım demiştim. Ee, bunu buraya. Hoppa. Şimdi bunları eritince odun kömürü olmaz. Normal odunu er, yani kütük, evet tahta. Tahtaları e- eritirsek e, odun kömürü çıkmıyor. E, o direkt odun eritmemiz lazım. Ağaçtan kırılan direkt ne var mesela? Yok. Az önce çevirmediğimiz vardı ya arkadaşlar. Çevirmek ne demek? Neyse dur bekle. Şuraları şey yapayım da. Kazayım da. Benim tat şey demir baltam yok muydu ya? Önceki videolara gidin. Ya abi hayatımda bu kadar şanslı bir... <laughs> Çok şanslıyım abi. Tam şey yapınca kırıldı. Dur. Şimdi odun kömürü de odun kömürü için de kaza, kazacaktık. Şimdi eski kiralık evimize gidiyoruz. Oh be kiralık ev. Sonunda be. Sonunda be. Bir tane buradan ödünç olarak... Aa kömürler varmış. Tamam sıkıntı yok. Kömür varmış. Ee, stick varsa ok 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 lazım olur. Ee, stick de alalım. Evet meşale meşale de var iki tane. Ee, tamam stickleri yaparız biz. Arbalet nasıl yapılıyordu? He, demir var. Tuzak kancası yok. Tuzak kancası. Ha dokuz tane biftek. Buradan bir tane e, alalım bir tanesini. De benim hiç gelişimim yok ya. Neyse buradan alıp götürürüz. E, ben şimdi e, bir buruşu götüreyim. Gel bakayım ya. Gel gel gel. Lan! Lan küçük böcek geldi. Lan sen hayırdır? Hayırdır lan sen? Gel lan buraya. Ay yandı. Oğlum bak seni delirtme. Aa yanmıyor lan. Baga girdi. Aa aa aa. Lan yanıyorum. Gel ya. Boş ver boş ver. Korktun mu aşkım? Gel. Sen de öleceksin artık bir gün. Ölürsen mezarını yapacağım lan senin. Mezarına da bundan dikeceğim. Vallahi dikerim. Dikebilir miyim? Vallahi dikerim çapayla. Gel. Ölürsen ee, sana buraları yar etmem. Gel. Şimdi bunu böyle yapacağız. Ee, ondan sonra buradan bir tane crafting table. Ben beleş crafting table'ı sevmiyorum. Kardeşim bu niye yamuk ya? Ne yapmışsınız abi ya? Benim arkadaşımın yapacağı.
Şimdi bu kaçamaz. E, çünkü ne yaptım? E, diğer elimde. Abi diğer el çok iyi ya. Meşe tahta kapısı. Aslında ben bu ka- kapıyı sevmiyorum. Aa, bu map de güzel. Map, modpack'te. Kapı güzel bu map. Sevmiyordum ama güzel. Evet, artık bu evde kalabiliriz. Şunu da, şunları da koy. Hoppa hoppa hoppa. Buruş acıktım mı yavrum? Havaya karanlık oldu. Şimdi e, buradan bir tane daha yapalım. Crafting table. Oh yeah. Ha, burada yamuk değil. Tek crafting table düzgün yapmış. Puh. <laughs> Neyse. Şimdi kömürleri de buraya aynen. Tamam, on iki tane oldu. Hatta on dört. E, kırk tane kömür var. Bir tane de taş. Ta ya taşımız nasıl yok? Madenden geldik ya. Bir tane fırın kazayım dedim. O da yok. Abi benim demirlerim de yok. Taş da yok. Abi ben çok geliş yani gelişik değilim hiç ya. Abi iğrenç. Çok hiç gelişik değilim ben. Şuraya koy. Heh, artık sen gezin. Gezin dur evin içinde. Böyle rastgele koyuyorum. Buruş gezinsin dursun evin içinde artık. Yapacak bir şey yok. Gezin dur evin içinde. Şimdi çiçek kazalım. Belki ölür diye. Belki bugün ölür. O yüzden çiçek kazacağım. Mezar yapacağım. Mezar, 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 mezar. Kazalım. Kazalım ya, bir şey olmaz. Ana video on beş dakika olmuş ya. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar olsun. Umarım video beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Buruş! Kaçmamış. Neyse. Umarım video beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.